Merhaba çocuklar, sekizinci videomuzda karşınızdayız. Bu haftamızın konusu zaman ölçme. Kolay bir konu, hızlı bir şekilde, kısa bir şekilde anlatacağız. Hemen başlayalım, bilgilerimizi verelim arkadaşlar. Bilmeniz gerekenler bunlar. Bir yılın on iki ay, bazı ayların otuz, bazı ayların ise otuz bir çektiğini, Şubat ayının yirmi sekiz gün ama dört yılda bir yirmi dokuz gün çektiğini bilmemiz gerekiyor. Şubat ayı hocam niye dört yılda bir yirmi dokuz çekiyor? Biz bunu nereden anlayacağız, nasıl yapacağız derseniz biz bunlara artık yıl diyoruz. dört ve dördün katı olan yıllarda Şubat yirmi dokuz çekecek. Birazdan göstereceğim arkadaşlar ama bunlar bilmeniz gereken bilgilerdi. Şimdi hesaplamalarda ise bir yıl üç yüz altmış beş gün. Bunu e, özellikle arkadaşlar hesaplamalarda bu şekilde alınır dedim. Mesela bir ay normalde hocam otuz bir gün dediniz, yirmi dokuz gün dediniz ama niye şimdi bir aya otuz gün yazıyorsunuz burada diye sormayın. Çünkü hesaplamalarda bazı sorularda bu bilgiler bu şekilde alınacak. Bir yıl üç yüz altmış beş gün, bir yıl on iki ay, bir yıl elli iki hafta, bir ay otuz gün, bir hafta yedi gün şeklinde alınacak. Bunlar bildiğiniz şeylerdi. Demek ki söylemeye çalıştığım olay burada arkadaşlar. Artık yıllar dört ve dördün katı olan yıllara artık yıl diyoruz. iki bin, iki bin dört, iki bin sekiz, iki bin on iki. Bütün bunların hepsinde arkadaşlar Şubat kaç çekecek? yirmi dokuz çekecek. Arkadaşlar bu e, hangi ayın kaç çektiğini bulmak için de çukur ve tümsek yardımı, parmak hesabı. Aslında biliyorsunuzdur belki ama e, annelerinizden, babalarınızdan duymuşsunuzdur. Bir de ben e, göstereyim istedim. Bakın şöyle bir şekil koyduk. E, demek ki söylemeye çalıştığım şey yine burada geçerli. Burayı unutmayın. Aklınızda kalsın, birazdan da göstereceğim. iki bin yirmi yirmi dört gibi dördün katı yıllarda yirmi dokuz çekiyor. Ama normalde yirmi sekiz çekiyor. Mesela biz şu anda iki bin yirmi yılındayız. Açın bakın Şubat yirmi dokuz çekecektir. Çünkü iki bin yirmi dördün katı. Ama bir yıl sonra iki bin yirmi bir yılında Şubat kaç çekecekmiş arkadaşlar? yirmi sekiz çekecekmiş. Mesela hocam bu çukur tümsek nasıl oluyor diye. Arkadaşlar şurada da görüldüğü üzere elinizi şu şekilde koyduğunuz zaman tümsekten başlayın. Tümsek ve çukur. Bakın bir yanı çukur. Şu eklemlerin yerleri var ya. En baştan başlıyorsunuz. Ocak, bir yana gel. Şubat, Mart, Nisan, çukura gel. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos için tekrardan bu, bununla da devam edebilirsin bu elle. Buraya da dönebilirsin. Ağustos tekrardan bu tepe. Hocam elim net görünüyor mu orada? Bakabilir misiniz bir?
Gözüküyor hocam.
Şöyle görünüyor değil mi elim net bir şekilde? Evet arkadaşlar, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos için tekrardan buraya dönüş yapabilirim. Ağustos, Temmuz, e, Temmuz, Ağustos şeklinde devam edebilirim arkadaşlar. İşte şöyle her tepede, her tepe otuz bir çekiyor. Yazdım bakın arkadaşlar. Tümsekler otuz bir. Ha, tümseğe benziyor ya biraz.
E, şu dibi, şu arası ise arkadaşlar iki tane şu e, kemiğin arasındaki yere de çukur diyoruz. O çukurlar ise hep otuz çekiyor. Bunu aileleriniz de biliyordur zaten. Bunu unutmayın arkadaşlar. Şu işi biliyorsanız büyük bir ihtimal hangi ayın kaç çektiğini bir daha hiçbir zaman unutmayacaksınız. Bu da bir genel kültürdür. Bilmenizde kesinlikle fayda var. Değiştirelim hemen. Şurada ufak bir alıştırma. Üçünü ben yapayım. Üçünü size bırakayım. Kolay arkadaşlar. Biz normalde hesaplamalarda ayı kaç al demiştik? otuz. Hocam bunu otuz bir ile mi çarpacağız? yirmi dokuzda mı? yirmi sekizde mi? Diye sormayın. Hesaplamalarda otuz alın demiştim. otuz çarpı beşte yüz elli gündür. Çünkü bir ay otuz gündür, doğru mu? dört yıl kaç aydı? bir yıl kaç aydı arkadaşlar? on iki aydı. dört yıl dört çarpı on ikiden kırk sekiz ay. Bunlar sizin için basit şeyler arkadaşlar. Bir de şurada bir tane daha e, farklı farklı vermiş. Hepsini birleştirip ay cinsinden yazmanı istiyor. Bir yıl kaç aydı? on iki aydı. O zaman beş yıl ne yapar arkadaşlar? Üzerine çizgi atalım. Şöyle altmış ay yapar. altı ay da buradan. O zaman bu sorumun cevabı da altmış altı aydır. Basit sorular. Bunların geri kalanlarını yapmanızı istiyorum. Devam edelim o zaman. Bir sonraki sayfaya geçelim. Arkadaşlar zaten konu basit olduğu için problemleri de basit, sorular da basit. Ali günde üç kilometre yürüyor. Arkadaşlar beş ay bir haftada kaç kilometre yürüyor? O zaman beş ay bir haftanın kaç gün olduğunu bulmam lazım. Bulalım. Peki beş ay beş çarpı otuzdan arkadaşlar yüz elli gün yapmıyor mu? Peki bir hafta daha diyor. beş ay bir hafta diyor çünkü. Toplamda yüz elli yedi gün boyunca günde üç kilometre yürümüş. Doğru mu arkadaşlar? O zaman yüz elli yedi çarpı üç, üç yüz, yüz elli daha dört yüz elli, dört yüz elli, yirmi bir daha dört yüz yetmiş bir. Evet arkadaşlar, sorumuzun cevabı dört yüz yetmiş bir kilometreydi. Yani gördüğünüz üzere sorular da basit, problemleri de basit. Değiştirelim hemen. Bir başka soruya bakalım. Ayşe haftanın dört günü günde yirmi beş sayfa. iki yılda kaç sayfa okur? Arkadaşlar şimdi o zaman haftada, haftanın dört günü, yani haftada aslında günde yirmi beş ise dört gün boyunca dört çarpı yirmi beşten yüz sayfa okuyor. Ama ne kadar sürede? Bir hafta sürede yüz sayfa okuyor, doğru mu? Benim istediğim ne? iki yılda kaç sayfa okur? Şimdi arkadaşlar iki yılın içerisinde kaç tane hafta var? Buna bakalım. Peki bir yıl kaç haftaydı? Hatırlayın. Bir yıl elli iki haftaydı. Doğru mu? Peki o zaman iki yıl iki çarpı elli ikiden toplamda yüz dört haftadan mı oluşur? Peki her hafta yüz sayfa okuyorsa o zaman şöyle bu bilgiler doğrultusunda yüz dört çarpı yüz ki zihinden çarpma bunları söylemiştik, on onun kuvvetleri, sayının kendisini yaz, yanına sıfırları ekle. on bin dört yüz sayfa kitap okuyormuş o zaman iki yılda. Anlaştık mı arkadaşlar? Bu da kolay bir soruydu. Geçelim hemen.
Şimdi e, konunun en önemli yerlerinden bir tanesi bu. Buraya da yazdım. Herkes kendi yaşını hesaplasın diye. Örnek veriyorum. Bu e, bugün iki bin yirmi e, yılının kaçıncı ayındayız arkadaşlar? beşinci ayındayız. Mayıs'tayız. Peki Mayıs'ın kaçıncı günü bugün? on beşi. Yani on beş Mayıs'tayız arkadaşlar. O zaman şimdi şöyle düşünelim. Şimdi iki bin yirminin beşinci ayının on beşinci günü. Şimdi şu her zaman yıl, ay ve gün şeklinde yazılacak. Ben kendi doğum tarihimi hesaplayayım. Sizden de aynısını isteyeceğim. Ama sıralamanız bu şekilde olsun. Yıl, ay, gün, yıl, ay, gün. Büyük olan yıl şu anki bulunduğumuz yıl olduğu için en başa bunu yaz. Çünkü çıkarma yapacağız ya yaşımı hesaplamak için. Doğduğum tarihi yazıyorum. bin dokuz yüz doksan kaçıncı ay? dokuzuncu ay arkadaşlar. Eylül. Eylül'ün kaçı? on üçü. Şimdi arkadaşlar bu şekilde yazın. Ee, niye ben hocam iki bin yirmiyi başa yazdım? Bakın çıkartma yazıyor. Çıkarma yapacağımız için küçük yılı buraya yazdığım zaman küçükten büyüğü çıkarabilir miyim? Hayır. Onun için bulunduğumuz gün neyse iki bin yirmi Mayıs'ın on beşindeyiz şu anda. Mayıs'ın on beşindeyiz şu anda. Buraya başa yazıyorum. Aşağıda kendi doğum tarihimi yazıyorum. İşte biz bunun çıkarımını yapacağız şu anda arkadaşlar. Ee, o zaman şöyle başlayalım. Mesela on beşten on üç çıkar mı? Çıkar. Hani ben doğduğum günden itibaren kaç gün, kaç ay, kaç yıl yaşamışım onu bulacağım mesela. Şimdi on beşten on üç çıktı iki gün. Peki beş aydan dokuz ay çıkar mı? beş aydan dokuz ay çıkmaz. Muhammed Hocam da bakıyor nasıl çıkacak beş aydan dokuz ay diye. Arkadaşlar şurada iki bin yirmi diyordu ya, buradan bir yıl alıp yan tarafa atacağız. Çıkarma mantığının aynısı. Buradan bir yıl alıp yan tarafa atarsan burası iki bin on dokuz kalacak. Peki bir yıl yan tarafa atıyorum ya. Şimdi bir yıl kaç ay yapıyor? on iki ay yapıyor. Eğer on iki ile de beşi toplarsam burası ne oldu? on yedi ay oldu. Artık on yedi aydan dokuz ayı çıkartabildim. Yani gördüğünüz üzere mantığı çok basit. on yediden de dokuzu çıkarıyorum o zaman. bir, yedi de buradan sekiz ay oluyor. E son olarak arkadaşlar iki bin on dokuzdan da bin dokuz yüz doksanı çıkartmak basit. dokuzdan sıfır çıktı dokuz. Zevkli bir iş aslında bu. birden dokuz çıkmaz, on birden dokuz çıktı iki, dokuz kaldı, dokuzdan dokuz çıktı sıfır, birden bir çıktı sıfır, yirmi dokuz yıl. Yani gördüğünüz üzere ben yirmi dokuz yıl sekiz ay ve iki gün yaşamışım arkadaşlar. Yani bu işin mantığı bu. Herkesin kendi yaşını, annesinin yaşını, babasının yaşını, ev e, halkının, ev içerisinde bulunan e, bütün aile bireylerinin yaşlarını hesaplamanızı sizden istiyorum. Pratik yapalım. Geçelim hemen. Şimdi burada bir soru daha. Bakın Berat'ın doğum tarihi, babasının doğum tarihi arasındaki farkı buluyor. Bir zahmet arasındaki farkı bulacaksan büyükle küçüğü çıkartacağım. Şimdi büyük olarak görünen şu, doğru mu gençler? bin dokuz yüz doksan yedi yılının dördüncü ayının on ikinci günü. Öyle değil mi arkadaşlar? E babası da bin dokuz yüz yetmiş bir yılının beşinci ayının on beşinci günü. Bakın mantık burada yine tekerrür edecek. on iki günde on beş günü nasıl çıkarayım? Hani biz buraya gün demedik mi? Bu günden on beş günü çıkaramam. O zaman mantık yine aynı. Yan taraftan bir ay alıp kenara atacağım. Yan taraftan bir ay alırsam burada sıfır üç, üç ay kalacak. Doğru mu? Bir ay otuz gündür. otuz ile on ikiyi toplarsam işte burası kırk iki gün olacak. Bence artık mantığını anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Videoyu tekrar tekrar durup durup dinlerseniz tamamıyla oturacaktır yerine. on ikiden ikiden beş çıkmaz. on ikiden beş çıktı yedi. üçten bir çıktı iki. Şuraya artık işimiz bitti. kırk ikiden on beş çıkarıyoruz. Doğru mu? yirmi yedi gün arkadaşlar yazdım. üç aydan beş ay çıkmaz. Yan taraftan bir ay alıyorum. Buraya bin dokuz yüz doksan altı yazdım artık. Çünkü bir yıl gönderiyorum yan tarafa. Bir yılda on iki aydır. on iki ile de üç ayı toplarsam bak buranın yeni hali on beş ay oldu. on beş aydan da beş ayı çıkarırsam on ay yapacak arkadaşlar. altıdan bir çıktı. beş, dokuzdan yedi çıktı. iki, dokuzdan dokuz çıktı. sıfır, birden bir çıktı sıfır. Yani babasıyla Berat'ın arasında yirmi beş yıl, on ay, yirmi yedi gün varmış. Arkadaşlar zevkli bir şey. Herkesin yapmasını, denemesini tavsiye ediyorum. Hemen geçelim. Bir de burada e, yine önemli bir bilgi. Bir günün yirmi dört saat olduğunu biliyorsunuz. Bir saatin altmış dakika olduğunu biliyorsunuz. Peki bir dakikanın da altmış saniye olduğunu biliyorsunuz. Kolay, bunları unutmayın. Verdik yine de. Geçelim hemen. Şimdi arkadaşlar ufak bir alıştırma yapalım yine. Şimdi bir gün kaç dakikadır? Şimdi deminki bilgiler doğrultusunda peki bir gün, şurada çözelim sorumuzu. yirmi dört saat değil mi? Ama saat olarak sormuyor, dakika olarak soruyor. Aynı zamanda yirmi dört saatte abiler her bir saat altmış dakika değil miydi? O zaman ben yirmi dört ile de altmışı çarparsam bir günün kaç dakika olduğunu bulabilirim? yüz yirmi, yirmi dört, yüz kırk dört, bin dört yüz kırk dakika yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir günün kaç dakika olduğunu bulduk. İlginç şeyler aslında. Ben evde de uğraşmanızı isterim. Bir hafta kaç dakika diyor. Önce bir haftanın kaç saat olduğunu bulabilirsin. Arkadaşlar bir hafta normalde yedi çarpı yirmi dört. Öyle değil mi gençler? yedi ile yirmi dördü çarparsan kaç saat olduğunu bulacaksın. Çıkan sonucu, şurada bir sonuç çıkacak. Çıkan sonucu bir daha altmışla çarparsan, çünkü bir saatte altmış dakikaya kaç dakika olduğunu bulacaksın. Fazla vaktimizi almasın. Bunu size bırakıyorum.
sekiz dakika kaç saniye diyor. E peki bir dakika kaç saniyeydi? altmış saniyeydi. Bu herkesin bildiği bir şey. altmış çarpı sekizden altı kere sekiz arkadaşlar kırk sekiz. Zihinden çarpma sıfırda yanına ekliyorum. dört yüz seksen saniye yapıyor. Hocam peki şu şunu nasıl e, yapabiliriz? altı saat on dakika kaç dakikadır deniliyor. Bunu nasıl yapacağız? E peki arkadaşlar bir saat kaç dakikaydı? altmış dakikaydı, doğru mu? O zaman altı saat üç yüz altmış dakika olmuyor mu? Bak hepsini birbirinin cinsine çevirdiğim zaman toplayabilirim. üç yüz altmış dakika burada, on dakika da burada. O zaman üç yüz yetmiş dakika yapıyormuş. Kolaydı arkadaşlar. Geçelim hemen. Şöyle siliyorum. Bakın bir soru sorulmuş. altı yüz yetmiş dakika kaç saat kaç dakikadır? altı yüz yetmişin içerisinde bir saat altmış dakika değil miydi? Kaç defa altmış dakika var? Ona bakacağım. O zaman altı yüz yetmişi altmışa bölüyorum. altının içinde yok. altmış yedinin içinde altmış bir defa var. altmış kalan yedi, sıfır indir, yetmişin içinde bir defa var. bir kere altmış, altmış, kalan on. Evet arkadaşlar farkında mısınız? on bir defa altmış dakika var. O zaman bu şu anlama gelmiyor mu? on bir saat. Bakın son olarak kalan bir on dakikam var. Artı on dakika. Yani gençler altı yüz yetmiş dakika dediğimiz olay on bir saat artı on dakika yapıyormuş. Geçelim bu şekilde o önemli dediğim bilgileri bilirseniz yapamayacağınız bir soru yok arkadaşlar. Kezban günde sekiz saat yürüyorsa haftada kaç dakika yürür? Yine aynı şekilde basit mantık. Bunu da size bırakayım, siz çözebilirsiniz. Şimdi günde yedi saat, sekiz saat yürüyorsa hafta yedi gün değil mi? Hafta yedi gündü, doğru mu? Şöyle yazalım. Bir hafta yedi gündü. Peki yedi gün çarpı sekiz saat yürüyorsa her gün yedi kere sekiz elli altı saat yürüyecek. Öyle değil mi arkadaşlar? Peki haftada elli altı saat yürüyorsa sorduğu soru kaç dakika yürür diyor. Saniye de diyebilirdi. elli altı çarpı bir saat altmış dakika olduğu için elli altı çarpı altmış diyecektik. Onun da üç yüz, altı kere altı otuz altı, üç yüz otuz altı, üç bin üç yüz, üç yüz otuz altı, üç bin üç yüz altmış dakika yapıyor. Ha bunu saniye olarak da sorabilirdi. Siliyorum. Eğer saniye olarak sorsaydı şu işlemi yaptığınızda dakikaydı. E bir daha altmışla çarptığınız zaman da saniyeye çevirmiş olacaktınız. Geçelim arkadaşlar. Şimdi <coughs> burada aşağı bir not yazdım, özellikle görüyorsunuzdur. Tarih hesaplamalarındaki toplama ve çıkarma mantığının aynısı bu zaman ve saniye dakika olayında da var. Hani kenara bir yıl verdiğimizde on iki ay gidiyor. İşte bir ay verdiğimizde otuz gün yan tarafa gidiyor mantığı var ya. Aynısı burada da var. Şimdi bu ikisinin toplamına bak diyor. Bir önce toplamını yapalım, sonra çıkarımını yapalım. Sonra da dersimizi bitirelim. Şöyle yazıyorum. dört saat Öbürünü e, yıl, ay, gün diye yazıyorduk. Bunu da saat, dakika, saniye şeklinde yazacağız. on iki dakika ve elli saniye. Şimdi toplayacağım. Arkadaşlar bakın elli ile e, yirmiyi topladığın zaman yetmiş saniye yapar. İyi de tamam dur önce bir yazalım. yetmiş saniye. Peki şunları topla. otuz beş ile on ikiyi topladım. kırk yedi dakika. Şunları topla. on bir saat. Yani böyle bir soru sorulsa şıklarda bu cevabı göremezsin. Niye göremezsin? Bazı şeylerin en sade halini ister. Şimdi ben de diyorum ki elli ile yetmişi topladığın, elli ile yirmiyi topladığın zaman yetmiş saniye dediğin şey aslında bir dakika on saniyedir. Doğru mu? Bak yetmiş saniye altmış saniye artı on saniyeden oluşmuyor mu? Evet. E peki altmış saniye dediğim olay da bir dakika değil mi? Yani bir dakika artı on saniye. O zaman işlemin en sade halini arıyorsan oradaki o bir dakikayı hop buranın tepesine veririm. Doğru mu? Yani şuna eklerim. O zaman bu da doğru olur. Şu da doğru olur. on bir saat bir dakika buradan geldi. kırk sekiz dakika burada ne kaldı? on saniye. Yani ikisi de aslında aynı şeyler. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır arkadaşlar. Ama e, ben soruyu çözerken siliyorum. Hani böyle bulup da sonra çevirmem. Size de aynı şeyi tavsiye etmiyorum. Şöyle yapın. elli ile yirmiyi toplayın. yetmiş saniye. altmış saniyesi bir dakika olacağı için geriye on saniye kalır. Artı bir buraya eklerim. otuz beş on iki daha kırk yedi. bir daha kırk sekiz dakika. yedi ile on biri topla. yedi ile dördü topla. O da on bir saat yapar. Bunu tavsiye ediyorum. Direkt işlem üzerinde yapabilirsiniz. Bir de farkına bakalım. Tarihlerdeki toplama çıkarmayla aynısı olduğunu göreceksiniz. Çıkarttığımızda sonuç kaç olur diyor. altı saat kırk beş dakika yirmi saniye, dört saat otuz dakika ve otuz beş saniye. Şimdi çıkar. Abiler yirmiden otuz beş saniye nasıl çıkacak? Çıkmayacak değil mi? Bak mantık aslında yine aynı yere geliyor. Nasıl ki tarihte kenarda yıl, ay, gün alıyorduk. Abi burada da bir dakikayı al yan tarafa at. kırk beş dakikaydı. Burada kırk dört dakika kalsın. bir dakikayı buraya atarsam bir dakika altmış saniye değil mi? altmışa yirmiyi toplarsam buranın yeni hali seksen saniye olur. Artık seksen saniyede otuz beş saniye çıkabilir. Yani gördüğünüz üzere o, yani durum çok basit arkadaşlar. Çıkarıyorum. Konuşamadım demin bir ara. kırk beş saniye yapıyor. E, seksenden otuz beş çıkarsam kırk beş, kırk dörtten otuzu çıkarırsam on dört dakika, altı saatten de dört saati çıkarırsam iki saat. Yani iki saat on dört dakika kırk beş saniye yapıyor. Olay bu arkadaşlar. Yan tarafa saatten de dakikaya verirken bir saat altmış dakika değil mi? Buraya altmış dakika eklersin, buradan bir saat azaltırsın. Mantık çok basit arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hemen şöyle ufak bir bilgi vereyim yine size. Şöyle gördüğünüz üzere online dersimizde daha birçok pekiştirme var. Bunları tek tek yapacağız arkadaşlar. Onun için sizden bir ricam var. Konularımız yavaş yavaş bitmeye doğru geliyor. Lütfen sorularınızı, ödevlerinizi yapın. Evde kalın. Mümkün olmadığı sürece dışarı çıkmayın.